Oo komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Var mı bir durum?
Hayır komutanım. Saat sekizden beri buradayız. Olağanüstü bir durum olmadı.
Tamam, aynen böyle devam. Şu düğünü sağ salim bir atlatalım da.
Kötü bir şey yok ya komutanım. Yok yok.
Ya komutanım buraya oturmaya mı geldik Allah aşkına? Haydi hadi.
Yok muhtar, biz böyleyiz, sağ ol.
Hadi sen de kalk. Hadi.
İyi, hadi sen de gel o zaman.
Hadi buyurun hanımlar.
Sen kalkmayacak mısın?
Yok, bugün değil.
Ben bir geline bakıp geleyim.
Hazır mı her şey?
Evet.
Ay çok güzel oldu.
Heyecan değil mi? Anlıyorum.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bekliyorlar.
Hadi.
Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocasın.
Hadi kalk biz de tebrik edelim.
Tabii.
Hayırlı olsun. Allah mesut etsin.
Ay ne güzel kına yakıyorlar. Ben de istiyorum.
Ne yaparlar sana da.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Terör örgütünün düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durum. Terör örgütünün düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durum.
Komutanım terör örgütü saldıracakmış.
Komutanım. Komutanım terör örgütü saldırı düzenleyecekmiş. Saldıracakları yer buranın koordinatlarını gösteriyor.
Tamam. Komutanım burayı acil boşaltmamız lazım.
Ne oldu?
Saldırı tehlikesi varmış.
Hemen sivilleri saklayın. Hemen.
Tamam.
Dur.
Beni dinleyin. Hemen şimdi herkes korunaklı bir yere gitsin çabuk. Kadınları ve çocukları muhtarın evine. Korkmayın, biz buradayız.
Yavuz ne oluyor?
Yok bir şey yok. Dediğimi yapın hadi.
İki kişi yolun aşağısına, iki kişi yolun yukarısına. Tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Siz de hemen kadınlarla beraber gidin. Göz kulak olun onlara, tamam mı?
Komutanım bizi de sayın. Evelallah çarpışırız sizlerle.
Ne olur siz arkada durun. Ne olur size de bir şey olmasını istemiyorum.
Peki.
Çocuklar odaya girin. Hemen, hemen. Burada kalın. Sakın çıkmayın. Ablacığım sakin ol, tamam mı? Hiçbir şey yok. Merak etme. Merak etmeyin. Bir şey yok. Ne olur. Hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Bir şey ister misin? Bekle, çok güzel. Ablacığım sakin ol. Bir şey ister misin? Sakin ol sen.
Patlayıcı kontrolü yaptınız mı?
Yaptık komutanım. Temiz.
Bir daha yapın.
Bir araç yaklaşıyor komutanım.
Herkes hazır olsun. Dikkatli olun. Durdurun. Durmazsa ateş edin.
Çık arabadan çık.
Ben düğüne gelmişim. Düğüne gelmişim.
Araç temiz komutanım.
Geri döndürün.
Düşmanla işbirliği yapan köpekler! Hepiniz gebereceksiniz.
At silahını.
Yaklaşma, gebertirim.
At silahını! Siz burada durun.
Kal orada. Kal orada gider. At silahını. Bırak o kızı.
Yavuz. Yavuz.
Güler.
Bir yaratmış Allah tüm insanları, ayrılık insanın sözünden olur. Ayrı görme gel şu insanoğlunu, İnsanoğlunu. Her niyet kişinin özünden olur. Özünden olur. Ayrı görme gel şu insanoğlunu. Her niyet kişinin özünden olur.
Ya kimseye bir kötülük etmemiştir ya.
İnsan aşığım hak özümdedir, garibim özümde hem gözümdedir. Ruhunun aynısı bak yüzündedir, bak yüzündedir. Hakikat insanın gözünden olur. Gözünden olur.
Ruhunun aynısı bak yüzündedir. Hakikat insanın gözünden olur.
Yavaş. Oynatma. Tut bunu, tut bunu. İyi misin?
Bana bir ayna bulur musun? Üstümü çıkarır mısın?
Ne?
Üstümdekini çıkar. Çabuk.
Sadece sağ kolunu kaldır. Yavaş, yavaş. Bunu oynatma, diğer kolunu oynatma. Çok mu kötü?
Sadece sıyırmış. Sinirlere gelmemiş.
Ne hissediyorsun?
Uyuşuyor. Benim hastaneye gitmem lazım Yavuz. Ama önce temizlememiz lazım.
Tamam. Di- dikiş atayım istiyorsan.
Sağ ol. Sakat kalmak istemiyorum. Sadece temizlemek yeter, tamam mı?
Tamam, temizleyelim. Hangisini istiyorsun?
Ah, soldaki. Şurada pamuk var.
Canın acımasın.
O kadar insanın öldüğünü gördüm. Dayanırım herhalde. Olur yavaş.
Çok mu acıyor?
Evet.
Tamam, az kaldı, dur. Efendim?
Alo komutanım. İyisiniz değil mi?
Çok geç kaldık Hafız. Düğünü kana buladılar. Bir sürü ölü var, sızmışlar düğüne.
Allah'ım nasıl ya?
Komutanım siz, siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Bahar Hanım yaralı. Çok ölü var Hafız. Çok kötü durum.
Gelelim mi komutanım? Düşelim köpeklerin peşine.
Yok, kalın orada, kalın. Yapacak bir şey yok şu an. Hadi kapatıyorum.
Yavuz hadi gitmemiz lazım.
Saçmalama, sen kal burada. Hastaneye gidene kadar yat şuraya.
Oradaki insanlara yardım edebiliriz. Çabuk oradaki insanlara yardım edebiliriz Yavuz.
Ta tamam, tamam dur üstüne bir şey verelim.
Ah, ah, ah.
Yavaş.
Yavuz. Niye yapıyorlar bunu? Yavuz oradaki insanlardan ne istiyorlar? Ha? Ne istiyorlar onlardan?
Onlar cani. Onların birilerini öldürmesi için bir sebebe ihtiyaç yok.
Bak, orada, orada kadınlar vardı. Orada çocuklar vardı, orada kadınlar vardı. Gözlerini kırpmadan hepsini teker teker öldürdüler. Bak, ben hepsini gördüm. Benim benim aklım almıyor Yavuz, aklım almıyor böyle kötü bir kabus gibi Yavuz, kabus gibi böyle kabustan uyanmışım gibi anlıyor musun ya? Bu öfke niye, bu kin niye, bu, bu kin niye, bu nefret niye Yavuz ben anlamıyorum.
Bana bak. Bak bana. Kabus daha yeni başlıyor, tamam mı? Burada kaldığın sürece onlardan çok göreceksin. Sakın alışma, tamam mı? Ne olur alışma, tamam mı? Aklını almamaya devam etsin, tamam mı? Alışma.